Herkese merhabalar. Ben Halil İbrahim Ağış. Bugün sizlere maç yorumlarımı vereceğim. Öncelikle Avrupa Şampiyonlar Ligi son 16 turunda Liverpool Leipzig karşılaşmasına başlamayı istiyorum. Liverpool ilk maçı koronavirüs nedeniyle Macaristan'da oynadıkları karşılaşmayı Leipzig karşısında 2-0 kazanmıştı. Şimdi Liverpool'a baktığımız zaman ligde çok kötü performans sergiliyorlar. Özellikle kendi tarihlerinde en kötü seriyi yakalayıp sahadan kötü sonuçlarla ayrılıyorlar. Leipzig'e baktığımızda ise çok formda bir takımlar. En son Freiburg'u 3-0 deplasmanda yenmeyi başarıp son 6 maçta kazanmayı başardılar. Mutlaka bu karşılaşmada turu geçmek adına artık bütün şartlarını ortaya koyup maçı hızlı başlamayı bekliyorum. Liverpool'da da savunmada bir sıkıntısı var. Zaten bir tarihi bir hizmet yaşıyorlar. Ben bu karşılaşmada öncelikle görüşüm karşılıklı gol var 1.42'den. Ayrıca maçın bol golü geçeceğini düşünüyorum. Çünkü artık Leipzig'in kaybedeceği bir şey olmadığından dolayı 2.5 gol üstü tercihim 1.45'ten öneriyorum. Diğer karşılaşma ise Paris Saint-Germain Barcelona. Paris Saint-Germain Barcelona maçına baktığımızda ise ilk maçı Paris Saint-Germain Barcelona önünde 4-1 kazanmıştı. Şu an kendi evinde maça çok avantajlı, yani turu geçecek kadar avantajlı başlayacağını söylemek istiyorum. Ama yine de bu Barcelona, yani adı var ama eski gücünden uzakta bir Barcelona. Mutlaka bu karşılaşmada Barcelona artık kaybedeceği bir şey olmadan dolayı bir sürpriz yapmak isteyecektir. Tabii ki Paris Saint-Germain'e baktığımızda ise form grafiği yüksek bir takımlar. Ben bu karşılaşmada mücadelenin hızlı başlayacağını düşünüp iki ofansif futbol takımının da ilk yarıda 1.5 gol üstü barajını aşmalarını bekliyorum. Zaten 2.5 gol üstü beklentim vardı ama oran 1.25 için 1.25 olduğundan dolayı pek sıcak bakmıyorum. En güzel tercihim ilk yarı 1.5 gol üstü 1.85'ten Barcelona Paris Saint-Germain maçını değerlendirebilirsiniz. Diğer bir karşılaşmada ise İngiltere Premier Ligi'nde Manchester United Southampton karşılaşması. City güzel bir seri yakaladı. Özellikle liderlik anlamında başarılı bir şekilde ilerliyorlar. Fakat ligde son oynadıkları Manchester United derbisinde mücadeleyi 2-0 kaybetmişlerdi. Mutlaka bu karşılaşmada kendini affettirebilmek adına maça hızlı başlamayı bekliyorum. Southampton'a baktığımızda ise puan kayıpları yüzünden kötü önemli puanlar kaybettiler. Kötü bir futbol sergiliyorlardı. Fakat hafta sonu Sheffield United karşısında mücadele 2-0 kazanıp kötü gidişatı dur demeyebilirler. Ben bu karşılaşmada tabii ki bakacak olursak City galibiyeti ama City'nin galibiyeti 1.10 olduğundan dolayı City ilk yarıyı önde kapatacaktır mutlaka. İlk yarı 1.40 değerlendirilebilir. Bence bunu kaçırmayın. 1.40 ilk yarı sonucu olarak Manchester City galibiyetini bekliyorum. Diğer karşılaşmaya baktığımızda ise Atletico Madrid, Atletico Bilbao İspanya La Liga'da Atletico Madrid bu sene başarılı bir futbol sergiliyor. Ligde lider durumda 59 puanlı. Atletico Bilbao'ya baktığımızda ise 33 puanla 8. durumdalar. İlk 6 hedefleri devam ediyor. Yani gelecek sezon Avrupa Ligi'ne katılmak adına. Atletico Bilbao da güzel bir seri yakaladı. Ben bu karşılaşmada karşılıklı gol varları bekliyorum. Ayrıca Atletico Madrid'in kazanmasını bekliyorum. Ama değerlendirmek isteyenler öncelikle 1.62 Atletico Madrid galibiyeti. Ayrıca karşılıklı gol olarak da 2.05'ten değerlendirebilirsiniz yani. Diğer bir karşılaşmam ise Almanya Bielefeld Werder Bremen. Almanya Bielefeld ligde kötü bir performans sergiliyor. Yani bu karşılaşmada gerçekten artık alt sıralardan kurtulmak adına artık kazanmaktan başka bir çaresi bulunmuyor. Werder Bremen'e baktığımızda ise her sezon üst sıralar oynayan bir ekipti. Fakat bu sezonda kaybettiği puanlar yüzünden ligde orta sıralarda hedefsiz kaldılar. Bence bu karşılaşmada iki ekip de tempolu başlayıp karşılıklı goller bulmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var da 1.80. Almanya Bielefeld Werder Bremen karşılaşmasında karşı gol var bekliyorum. Diğer bir karşılaşmam ise Fransa 1. Liginde Marsilya Rennes. Marsilya son iki maçında sahadan mağlubiyetle ayrılıp kötü bir performans sergiliyor. Rennes'e baktığımızda ise yaklaşık 4 haftada sahadan seri mağlubiyetlerle ayrılıp çok hızlı bir düşüşe geçtiler. Artık bu karşılaşmada iki ekip de çıkış yapmak isteyeceklerdir. Ben burada karşılıklı gol var tarafındayım. Karşılıklı gol oranı da güzel bir oran veriyor. 1.80'den Marsilya Rennes maçında karşılıklı gol var bekliyorum. Bugünkü tahminlerim bu kadar. Umarım güzel geçer. Bol kazançlı geçer. Beni takip etmeye devam edin. Elimden gelen bütün analizlerimi, bahis sonuçlarını elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Bazen dilim sürçtü, sıkıntı olabilir. Kolay değil yayın çekmek gerçekten. Ben hiç kes, biç yapmıyorum. Direkt atıyorum. Ne çeksem onu atıyorum. İnsan neyse o olmalı. Herkese bol şanslar diliyorum. Keyifli, bol kazançlı günler diliyorum.